Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle lila rengi güzel bir yazma var, düz renk. Bu yazmamın kenarında sizler için benim zamanında çok yaptığım, çok sattığım bir örneği paylaşacağım. Çok eskilerde bir videosu vardı ama geçenlerde bir takipçim örneği gönderip videosu var mı diye sorduğunda o videoyu artık yenilemem gerektiğini düşündüm. Yazmamın kenarlarını oyalamadan önce iki zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Şu anda aslında tam olduğu gibi çıkmıyor bu renk. Biraz daha mor, burada biraz daha pembemsi gibi çıktı. Renk numarasını söylediğimde şimdi rengi tam olarak anlayacaksınız. İki zincir çekerek yazmamın kenarlarını tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Benim elimdeki polyester bir yazma, sadece video için kullanıyorum ama buna rağmen delinmeden düzgün bir şekilde tığlandı. Tığladıktan sonra ben yazmamın kenarını ütülüyorum, modelim daha güzel yerleşsin diye. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim yazmamla aynı renkte. Altın Başak marka 35 numara, böyle bir lila leylak rengi mor. İlk sırada bu rengimi kullanacağım. Üzerinde de Altın Başak marka yine 512 numara böyle sütlü kahve tonunda bir ipim var. Benim tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben bu ara hep 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. İlmeğimizi oluşturalım. Geldik şöyle yazmamızın kenarına. Şöyle bir önceki örneğime yakın yerden yapayım. Daha sonra yanına başka örnekler de yapmayı düşünürüm çünkü. İpimi sık iğne ile buradan tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Burası başlangıç olduğu için çekiyorum. Daha sonrasında bunu yapmayacağım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından ipimi tutturdum. Yine küçük bir örümcek yaptım. Yanındaki tığ battıdan tutturdum. Örümceğimi yapıyorum. Yanındaki tığ battıdan tutturdum. Tığ battıda hiç boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar bunu örerken. Hepsine teker teker bu şekilde yapıyoruz. Ben bu tür özellikle ilk sırası örümcek giden örnek paylaştığımda bana genellikle örümcekleri aynı boyda yapamıyorum, kalemle yapsam olur mu şeklinde yorum geliyor. Kalemle de yapabilirsiniz ama örnek mendilinizin kenarında bir deneyin. Görüntü birebir aynı olmuyor. Örümcek ve kalemin görüntüsü aynı olmuyor. Hoşunuza giderse kalemle de yapabilirsiniz. Ama örümcek konusunda bence endişelenmeye gerek yok. Çünkü biraz yaptıktan sonra insanın eli alışıyor. Şöyle söyleyeyim, ben bu çimeni birkaç saatte bitiyor bu çimen. Mola versem, birkaç gün sonra tekrar elime alsam, ara versem, tekrar yine aynı örümcek boyunu tutturmak biraz benim için böyle biraz deneme istiyor. Ama daha sonrasında kolayca Elimiz alışıyor, bir ayar tutuyor diye düşünüyorum. Hiç endişelenmeyin. Açarken de hepsini birden sonuna kadar açmadan yaparsak üstü yapıldığında örümcekleri ütüyle hepsini aynı boydaymış gibi açabiliriz. Birazdan onu da göstereceğim. Bu şekilde yazmamın kenarını örümcek yapıyorum ve tığ battıda hiç boşluk bırakmadan yapıyorum. Bence en sıkıcı çimenlerden bir tanesi bu oluyor arkadaşlar. İlk sıra örerken benim yaptığım, özellikle bu örneğin bir şeker oyası tarzında olanı var. O örnekte ben çok sıkılmıştım bu alt kısmı yapmak için. Bir ara çok popülerdi, bütün hanımlar o modeli yapıyorlardı. Ama gerçekten bence çok sıkıcı oluyor bu ilk sıra. Bu şekilde tamamlıyoruz. Yazmamızın kenarını şöyle bir bakayım arkadaşlar. Göstereceğim size. Biraz çoğaltmak istiyorum aslında. Çoğaldıkça daha güzel görünüyor. Örümceklerin görüntüsü bu şekilde oldu. Biraz netleştireyim. Yazmamızın kenarını böyle bir sıra dolanalım. Ben şimdi hızlıca birazcık daha arttırayım bunu. Sonra üst kısmı birlikte hazırlayalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bunu örümcekleri açarken biz bunu yapıp bitirene kadar yazmamızın kenarına örümceklerin düzeni biraz bozuluyor. Örümcekleri açarken de neye dikkat edeceğiz? Şöyle öndeki tellerden girerek açarsak eğer şöyle daha daha güzel örümceklerimiz açılıyor. Hemen hızlıca çoğaltıyorum. Üst kısma geçmek istiyorum. Ben ilk sırayı birazcık çoğalttım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıp hazırlayalım. Örümceklerimize şöyle üstten baktığımız zaman arkada olan teller var, ipimiz, bir de önde olanlar var. Alttaki kıvrılana hiç dokunmuyoruz. Örümceklerimizi açarken bu yöne dikkat ederek açmamız gerekiyor. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ilmeğime girdim tığımla. Hepsini birden yukarı doğru kaldırdım. İlmeğimi örümceklerimin içinden tutturuyorum bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. 2. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
10 zincirin üstüne 20 ilmeği sıkıştırarak doldurdum. Bu şekilde sıkışık olduğunda fıstıklar daha güzel duruyor. Sonra hepsini birden topluyorum. Sıkıca düğümlüyorum. Tekrar aynı aşağıdaki 4 ilmekten girip sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Küçücük olsun örümceğimiz. Daha sonra bu örümceğimizi keseceğiz çünkü. Yeniden sıradan 1, 2 ön taraftan giriyorum. 3, 4 hepsini birden genişlettim. Sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 zincirimi çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. 2 zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine alttaki 4 ilmekten birden giriyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Eğer yazmamın tamamını dolanacak olsam bu şekilde örümcek yaparak hepsini tamamlardım ben. Şimdi ipimi kesiyorum size nasıl yaptığımı göstermek için. İpimi kestim. Arada kalan şu örümceğimin üstte kalan telini şöyle göstereyim. Üstte kalan tek teli kesiyorum. Bu her iki tarafta da eşit uzunlukta kalmasını sağlıyor. Bir tarafı kısa, bir tarafı uzun olmaz. Sonra bunu sıkıştırdım. Burada arkadaşlar şöyle örümceklerimi genişletiyorum. Buradan bu şekilde devam edip tamamlayabilirsiniz. Keserek de gidebilirsiniz. Siz bilirsiniz ama bence bu yöntem çok kolay oluyor. Sıralı oya gibi örüyorsunuz. Sonra kesmek arasında daha kolay oluyor. Hemen ben hızlıca geri kalan kısmı da tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bu şekilde oluyor. Bu örneği ütülerken dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer ütüyle ileriye doğru iterek ütülerseniz şuradaki şu iç içe geçmiş görüntüyü elde edemiyorsunuz. Şöyle daha düz bir görüntü oluyor. Yukarı doğru itilmiş bir görüntü oluyor. Bence o görüntü güzel olmuyor. Ben elimle istediğim şekle getirdikten sonra ütüyü üzerine bastırarak ütüledim. Böylece şu aradaki bölüm, örümcek olan bölüm daha böyle daha güzel göründü.
Esnemiş gibi görünmedi. Artan ipleriniz varsa değişik renklerde artan ipleri değerlendirmek için de çok uygun bir model ama ben lila renginin yanında bu rengi bugün uygun buldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Anlattığım sayılarla yaparsanız, izleyerek yaparsanız aynen benimkiyle aynısını yaparsınız. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden herkese kolaylıklar.